genç kalmak için yapmamız gerekiyor? Ah severim ben senin güzelliğini. Ah severim ben senin tatlılığını. Canımın içi ben tamam bir şeyler anlatayım ama <laughs> tabi asıl imanla geç kalırsın yani Allah'ı çok severek. Ama en de sonunda yaşlanacaksınız yani. <laughs> Onun ikinci bir ihtimali olmaz. Ama şöyle oluyor mesela peygamberlerdeki yaşlılık pek yaşlılığa benzemiyor. Mesela peygamberimiz de yaşlandı ama çocuk gibiydi yüzü. Saçları da simsiyah, bayağı çakı gibi delikanlıydı çok. Güzeldi peygamberimiz. Musa da öyle çok heybetli. iki metre falan boyu. Yani 120 yaşında ama yaşlı diyene helal olsun. Diyebilen. Yani hiç benzemiyor. i̇man insanı çok güzelleştirir ve dinçleştirir. Fakat Allah'ın büyüklüğünü bilmek çok önemlidir. Bak yani o çok önemli. İman eder de Allah'ın büyüklüğünü iyi kavramazsa o çok ciddi bir eksikliktir. Yani vahim bir eksikliktir o. Yani sır orada ben onu söyleyeyim. Allah'ın büyüklüğünü kavranmasındadır. Hatta o sırrı bilen için de Allah ayet ediyor ki üzülmeyin, gevşemeyin. Eğer iman etmişseniz galip olan sizlersiniz. Bu dehşetli bir sır. Bak üzülmeyin ve gevşemeyin. Allah'ın büyüklüğünü biliyorsan bunu rahatça sağlarsın. Eğer inanmışsanız galip olan mutlaka sizsiniz diyor. İnşallah. Bu ne demek? Kesin dünya hakimiyeti demektir. Ama şevkini, ümidini, kararlılığını asla kaybetmeyecek. Asla moral bozulmayacak. Telaş etmeyecek. Vesveselenmeyecek hedeften gözünü ayırmayacak. Mutlaka olur. Bir daha. Genç kalmak için yapmamız gerekiyor. Canımın içi ayrıca sen bir yiyecek falan onlardan bahsetmemi de istiyorsun. Ee, sebze ya sebze, zeytinyağlı yiyecekler ya. Ona dikkat et. Ee, bir de yaşlanmalarının ana nedenini söyleyeyim ama acı bir gerçek. Kur'an'da buna da işaret edilir. Onları diyor güneşten koruyacak. bir siperde yapmamıştık diyor. Bu acı gerçeğe Kur'an dikkat çekiyor. E güneş acayip yaşlandırır insanı. Her sene cayır cayır yakıyorlar kendilerini. Genç kızlar falan. Simsiyah. Ya tamam çıktı yani 5 dakika olur, 10 dakika olur, 15 dakika olur. Bu nedir? 8 saat, 9 saat her gün güneşin altında ne kadar? 3 ay. E, Vücuduna nasıl dayansın ya? Yani yaşlandırır, onu da söyleyeyim.